İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu toplumun tüm kesimleriyle görüşmeye devam ediyor. Muhsin Yazıcıoğlu'nun oğlu ve Sinan Ateş'in eşiyle görüşen Kılıçdaroğlu iki isimle de ilgili sorumlulardan hesap soracağım dedi. Kılıçdaroğlu Şehit Emniyet Müdürü Gaffar Okkan'la ilgili de bir mesaj yayınladı.
Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu toplumun tüm kesimleriyle görüşmeye devam ediyor. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Muhsin Yazıcıoğlu'nun 14. vefat yıl dönümü nedeniyle bir mesaj yayımladı.
Felaketi demiş beyefendi. Size
Muhsin Yazıcıoğlu'nun vefatının 14. yıl dönümünde rahmetle anıyorum. Allah bana ömür verdiği sürece rahmetlinin sevgili oğlu Fatih Furkan, yanı başımdan ayırmayacağım diğer bir yol arkadaşımdır. Merhum Yazıcıoğlu'nun ölümüyle ilgili soruşturmayı birlikte sonuca vardıracağız dedi.
Salonları, yani halkın gittiği toplu olarak
Ankara'da silahlı saldırı sonucu öldürülen eski Ülkü Ocakları Başkanı Sinan Ateş'in eşi Ayşe Ateş de Kılıçdaroğlu'nu ziyaret etti.
bütün yüreğimle sesleniyorum.
Kılıçdaroğlu bugün rahmetli Sinan Ateş'in eşi sevgili kızım Ayşe Ateş beni ziyaret etti. Sadece şunu söyleyeceğim. Allah bana ömür verdiği sürece onu yanı başımdan ayırmayacağım. Benim yol arkadaşımdır. Sinan Ateş'in hesabını beraber soracağız mesajını yayımladı.
Güçlendirilmiş parlamenter sisteme
Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu 24 Ocak 2001 yılında şehit edilen Diyarbakır Emniyet Müdürü Gaffar Okkan'ı ise mezarı başında ziyaret etti.
14'üne hazırladım.
Kılıçdaroğlu sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda rahmetli Gaffar Okkan'ın mezarına gittim, dua ettim, izin vermeyeceğiz diye söz verdim, ailesine de gideceğim. Devlet bu onurlu polisi bu güzel kalpli evladıyla da helalleşmek zorunda, hele şimdi dedi. Sosyal medya hesaplarındaki profil ve kapak fotoğraflarını da yenileyen Kılıçdaroğlu sana söz paylaşımını yaptı.